El eyyamu vel leyali li, Ahmed İbni Hanbel'de. Günler ve geceler bana aittir. Üceddiduha, ben onları hep yeniliyorum. Geceyi gündüzü yeniliyorum. Bakın bazı şeyler bize tekrar gibi gelir. Biz güneşi her gün sabahleyin doğuyor, hep aynı şey oluyor zannediyoruz. Bu tekrar değildir, yenidir. İnsan derisi bile yirmi yedi günde mi tamamen değişiyormuş. Yalnız şu parmak uçları değişmiyor. İnsan vücudu da bütün hücreler dokuz senede bir değişiyormuş, sinir hücreleri hariç. O zaman kimlik kaybolur. Şimdi her şey yenilendiğine göre, durgun su koktuğuna göre, mikrop aldığına göre bizim de hep hareket halinde olmak durumundayız. Aktif olacağız. Durmak, efendim zamanın dışında olmak. Bu yarışta bakın festebikul hayrat, hayırda yarışın buyuruyor değil mi? Başkaları şerde yarışıyor. Efendim yenilik filan, yenilik güzel ama her yenilik de güzel değil. Akif ne demiş? Yeni yeni olduğu için güzel değil. İyi ise güzeldir. Eski eski olduğu için kötü değil. Efendim işe yaramazsa kötüdür. Her yeni de iyi değildir. Dünyadaki yenilikler tamam güzel ama bu yenilikler hayra mı yöneliktir, şerre mi yöneliktir? Bunun da kontrolü bize aittir. Yani dünyanın sorumluluğu bize ait.